Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'deh amma ba'd. Ramazan ayı münasebeti ve Müslümanlara fayda sağlaması ümidiyle Bursa Çınarder'in düzenlemiş olduğu bu programa beni de davet ettikleri için kendilerine teşekkür ederim. Allah kendilerinden razı olsun, çalışmalarını bereketlendirsin. Bir program yaptıklarında beklemiş oldukları faydadan daha fazlasını Rabbim onlara nasip etsin. İçerisinde bulunduğumuz şu günler bir Müslüman için paha biçilemez öneme sahiptir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Kullarına karşı çokça merhametli olan Rabbimiz bu ay içerisinde rahmet kapılarını sonuna kadar açmış ve Ramazan ayını değerlendiren kullarına çeşitli müjdeler vermiştir. Cennetin kapılarının ardına kadar açıldığı, cehennem kapılarına ise kilitlerin vurulduğu Ramazan ayı günahlarından arınmak, kötülüklerden uzak durmak, hatalarını telafi etmek isteyen kullar için eşsiz bir fırsattır. Müslümanın bu ayda yapacağı en önemli ibadetlerden bir tanesi de kendisinde inmiş olan Kur'an-ı Kerim'i çokça okumasıdır. Onu tefekkür etmesi ve hayatına tatbik etmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Dolayısıyla en hayırlılardan olmak isteyen her bir Müslümanın bunu şiar edinmesi gereklidir. Yine İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da on sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir. O zaman sevap hazinesiyle dolu olan bu kutsal kitabımızı bolca okumaya gayret gösterip bir yarış içerisine girmemiz gerekmektedir. Eğer Kur'an okuman zayıf ve zorlanarak okuyorsan bil ki rahmet sahibi olan Rabbinin sana bir müjdesi var. Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kur'an'ı gereği gibi güzel okuyan kimse vahiy getiren şerefli ve itaatkar meleklerle beraberdir. Kur'an'ı kekeleyerek zorlukla okuyan kimse de iki kat sevap vardır. O zaman geri durma ve okumaya daha fazla gayret göster. Ve son olarak kıymetli Müslüman, Kur'an'ın kendisinde indirilmiş olduğu bu ayda Kur'an tilavetinden uzaklaşıp ve ona gerekli ehemmiyeti vermemek akıllı bir Müslümanın yapacağı iş değildir.
Bir Müslümanın dünyanın çeşitli yerlerinde Müslümanların başlarına gelen olaylara üzülüp onlar için ah vah edip de Müslümanların birbiriyle kardeş olduğunu ilan eden ayetin bulunduğu kitaptan yüz çevirmesi, onu tefekkür etmek bir tarafa okumaktan dahi aciz olması, gerçek bir Müslüman şahsiyetin nasıl olması gerektiğini anlamadığını göstermektedir. Ve yine aynı Müslüman Gazze'de yapılan amansız direniş sahiplerinin yalnız ve yalnız alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim olduklarını, göndermiş olduğu Kur'an'a sıkı sıkı bağlandıklarını ve zaferin yalnızca bu şekilde geleceğine inandıklarını görmesine rağmen halen Kur'an okumaktan uzak durması çok acı bir durumdur. Çünkü Müslümanlar sayı çokluğu ve teknolojik olarak ileride olmakla zafer kazanmamışlardır. Bilakis Allah'ın kitabına ve davasına bağlı olmakla zafer kazanmışlardır. Dolayısıyla gerçek manada iman etmiş ve Allah'a teslim olan bir kalpten yapılan duanın her şeyden daha fazla fayda sağladığını bilmelidir. O zaman Müslüman kendini toparla, hayatını gözden geçir ve Allah'ın kitabına gerektiği gibi sarıl. Rabbim gerçek manada İslam'ı anlamayı, hayatımıza tatbik etmeyi nasip etsin. Rabbim bu güzel ayda gereği gibi Kur'an'ı okumayı, anlamayı ve yaşamayı nasip etsin. Günahlarımızdan arınıp tertemiz olmayı nasip etsin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.